Neden retinol kullanmalıyız? Eğer cildinizde ince çizgiler, sivilce veya sivilce lekeleri, geniş gözenekler, leke ve renk eşitsizlikleri ya da mat, cansız bir görünüm varsa retinol sizin için harika bir içerik olabilir. Retinol yani A vitamini cilt yenilenmesini hızlandırır, kolajen üretimini destekler ve zamanla cildi daha pürüzsüz ve canlı hale getirir. Goccia'nın retinol serumu sadece retinol değil, aynı zamanda cildi besleyen ve onaran birçok içeriğe sahiptir. Mesela Zinc PCA ve sodyum laktat ile yağı dengeler, akneye eğilimli ciltleri rahatlatır, aloe vera ile cildi yatıştırır. Kolajen ile cildin elastikiyetini arttırır, hyaluronik asit ile cildin nem oranını sağlar. C ve E vitaminleri ile cildi korur. Geceleri temiz cilde 2-3 damla şeklinde kullanmanız yeterli olacaktır. Sabahları ise mutlaka güneş koruyucunuzu sürmeyi unutmayın. Cildinize iyi bakın, zamanla farkı siz de göreceksiniz.